Kuaför ayağınıza kadar gelmiştir. <laughs> Biz kuaföre para falan vermiyoruz bir kere, tamam mı? <laughs> Saçlarımızı hakikaten hep kendimiz boyuyoruz böyle. İlk önce açacağım. Son bitmiş halini mutlaka çekerim size. Ne renk yapacağız?
Kızıl.
Kızıl yapacağız.
Aynen.
En sevdiğim. Benim de dip boyam geldi. Benim de yapılacak aslında da. Yani.
Bunu da hallederiz ya.
Yapacağız, yapacağız. Açacağım ilk önce. Ben de açarım büyük bir ihtimalle.
Aynen.
Ondan sonra şey yaparım. Kızıl yapıyorum ben zaten. Bu sefer bir ton daha açacağım rengini. Biraz koyu bu şarap kızılı normalde. Ama şey yapacağım. Ateş kızıl yapacağım. Ben seviyorum ya. Kızıl hastasıyım zaten.
Bu sefer inşallah benim de tutacak.
Şimdi şunu kuaföre yaptırmaya kalksa ne kadar veriyorsun Bahar?
En az 400-500 en az. O da yerine göre tabii.
400-500 lira. Bizde beleş. <laughs> Bir açıcıya para veriyor. Bir de şuraya 300, 100-200 atsam da olur yani Bahar'cığım. <laughs> Bence yeter. <laughs> Bak bir daha yüzün tutsun. <laughs> Abla saçımı boyayıver saçımı.
Çıkarken bir harçlık bırakırız ya.
Bundan sonra böyle. Ekmek dünyası, geçim dünyası, yapacak bir şey yok yani.
Öyle.
Tamam mı kardeşim? Bundan sonra herkes ne iş yaptı? Duyuyor musun? <laughs>
Ya.
Kötü görümcelik yapayım biraz.
Hepsini yapmayalım da diplerine biraz kalsın.
Kaldı kaldı.
Çünkü diplerine direkt sürmedik.
Bayağı bir. Bayağı bir var. İlk önce altlarını yaptım.
Uçlardan aynen.
Şöyle gördüğünüz gibi saç nasıl boyanır? <laughs> Bunu biliyorsunuzdur zaten de. Ben yine de bilmeyenler için söyleyeyim. İlk önce toz açıcıyı şeyiyle beraber, suyuyla beraber açtım. Aman karıştırdım işte. Ondan sonra böyle ilk önce uçlarına veriyorum. Bir dipleri ilk önce yanmasın diye, çünkü dipleri gerçekten çok yanıyor.
Yani dipleri yakmasın önce diye.
Öyle olduğu zaman aklınızda bulunsun bu. İlk önce şu altları, yarıdan altları, diplerine hiç girmedim gördüğünüz gibi. İlk önce açıcıyla açtım.
Aynen.
Ondan sonra bir 5-10 dakika falan bekleyeceğim bu kadar. Belki o kadar bile beklememe gerek kalmaz.
Bakalım hemen açılacak mı?
Açılmaya başladı bile şu an. Şu an açılmaya başladı bile.
İnşallah açılsın açılsın.
Şimdi boya şöyle biraz daha yedireceğim. Biraz bol olsun.
Aynen.
Çünkü taradığım için boyayı aldı zaten komple.
Aynen.
Bir tek diplerimiz kaldığı için.
Diplerine az bir şey bıraksak yeterli ya.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel olacak.
Alırsın kız sayende.
Çok güzel olacak.
Ay inşallah.
Kendime güveniyorum ben. Kendimi bildim bileli saçlarımı ben daha kuaföre boyattırmış insan değilim. Kaşlarımı kuaföre aldırmış insan değilim. Çünkü niye? Kaşlarımı aldırmam, kaş yok. <laughs> Kaş yok. Bakın. Kaşlarım yok. 2 sene oldu şimdi kaşlarımı yaptırmıştım değil mi?
Yine iyisin ama.
O zamanlar
Yine hala iyi duruyor.
ya yok ya, attı biraz ya.
Atmamış yani. Şu an.
Attı attı biraz baksana.
İlki gibi tabii ki olmaz ama şu an hala iyi.
Yani aynen ilki gibi değil. Bir gün parayı bulursam tekrar kaş yaptıracağım. Bunu da söyleyeyim yani. <laughs> Ciddi yaptıracağım ya. İnsanın yüzünü gösteren kaşıymış ya.
Aynen.
Gerçekten bak valla. Ben mesela çok şey yapıyordum ya işte ben de kötü durur falan filan diyordum ama yok vallahi değilmiş.
Ama durmuyor. Ay.
Telif yemeyelim he.
<laughs> Kestim direkt zaten.
Kim arıyor? Evinin erkeği arıyormuş.
Ya. Açsam mı acaba, dur.
Aç, aç, aç. Aç konuş bakalım, biz duyalım bakalım nasıl konuşacakmış.
Alo.
Ay nasıl kibar.
İyi hayatım, sen ne yapıyorsun?
Alo.
Evet.
Şimdi bekleyeceğim biraz.
Çıktın mı sen? Tamam hayatım. Evdeki eşyaları almayı unutma. Tamam canım. Evet oradayım. Tamam yavrum, hadi görüşürüz. Başka bir şey, işlik bir şey var mı? Aldırayım mı?
Bakmam lazım.
Bir bak bakalım. Ekmeğimiz var da.
Var var, işimiz de var.
Tamam varmış hayatım. Gerek yok. Tamam yavrum. Ama onları unutma lütfen.
Yavrum diyor kocası. Ay ne roman.
Tamam hayatım. He? Tamam hadi.
Tamam hadi ben arkandayım annem. Yürü hadi. Saat 10 oldu akşam. Gece. Hatta şöyle <laughs> göstereyim size. <laughs> Nehir'in canı sıkıldı, kapıyı gösterdi. Çıktık şöyle bir bakalım dolanacağız. Ben bir şuradan bir bakkala götüreyim. Ay bir sürü. Allah'ım şuraya bak. Deniz. Nehir bekle anneciğim. Nehir bekle anneciğim. Deniz tutsan anneciğim be. Ya bir sürü bütün kediler toplanmış, bakar mısınız? <laughs> Bu da bizim Gümüş.
Hadi gel.
Kucağındaki. Deniz gösterelim anneciğim. Getir bakayım ben. Ay şu an belli olmuyor ya. Evde göstereyim. Nehir gidiyor. Nehir gidiyor. <laughs> Bekle dedim, bekle. Aşkım bekle. Kızım. Ya bir dursana. Yavaş. Anneciğim yavaş. Araba gelir. Araba gelir. Dur. Dur geçelim, karşıya geçelim gel. Tamam gidelim böyle. Bu tarafa anneciğim, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Heh, şöyle gel.
Sağlık ocağımız da çok yakın. Hemen şurada. Çok çok yakın. <laughs> Ne yapıyorsun aşkım? Hop hop hop. Hadi. Hop hop. <laughs> Hoppa. Hop. <laughs> Nehir bekle anneciğim. <laughs> İşte sağlık ocağımız da burası. Çok yakında. Çok iyi oldu bizim için ya. Bebeğim bekler misin? Nehir ne alacağız sana? Mama alalım mı aşkım? Mama. <laughs> Düştü. Düştün mü annem? Dur bekle sakin, hadi yola çıkacağız. Bekle ama. Bekle anneciğim. Ne oldu annem? Ne istiyorsun aşkım? Gümüş. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin? Bebeğim nereye gideceksin? Nereye gitmek istiyorsun? Hı? Aşkım? Nereye gideceksin annem? Bak bana. Bana bak bir. Gözüme bak aşkım. İyi misin? <laughs> Annem! <laughs> Aşkım! Sen temizlik mi yapıyorsun? <laughs> Aferin sana aşkım. Hadi. Hadi. <laughs> Tamam hadi kapat. Kapat annem kapat. Kapat. Buradan kapat. Aferin annem sana. Ellerine sağlık. Aa düştü aşkım. Ellerine sağlık annem. Çok güzel temizledin. Aferin sana saça başa. <laughs> Allah'ım. Ay, tipine bak yerim seni ya. Tokanı niye çıkarttın anneciğim? Niye çıkarttın? Aşkım niye çıkarttın? Nehir. <laughs> Ah. Ne sanıyordun ayrılmamı, dağılmamı ya da ne düşünüyordun?